Hangi anlamına gelen soru ismi edatı, gıyyu, eyyu ve onun irab hareke özelliğine dair bilgi verilmektedir. Arapça soru ismi, eyye, eyyu. Soru edatır, ay, eyyu. Anlamı, hangi? Türkçe karşılığı. Temel kural, İrab, hareke değişimi. Görüntüde belirtilen en önemli özellik şudur. Sorduğu unsura göre irabı değişir. Bu ifade, eyyu, eyyu kelimesini Arapçadaki diğer o soru edatından, menne, men kim, mâze, matha, ne, mete, mata ne, zaman ve benzeri gibi mebnüh, sonu değişmeyen olanlardan ayıran temel gramer özelliğidir. E-iye kelimesi mu'reb, sonu değişebilen bir soru ismidir. Cümledeki gramer konumuna, özne, nesne, mecrur isim ve benzeri göre son harekesi irabı değişir. bir. Ref durumu özne müpteda ve benzeri, ayu, ötre damme ile, örnek, أَيُّ طالبٍ cā'e, أَيُّ tālibin cā'e, hangi öğrenci geldi? Burada ayyu öznedir. iki. Nasb durumu, nesne mefulün bih ve benzeri, ayyu özne fetha ile, örnek, أَيَّ kitābin qara'tə, أَيَّ kitābin qara'tə, hangi kitabı okudun? Görüntüdeki örnektir. Burada ayye nesnedir. üç. Cerr durumu, harfi cer sonrası, mecrur isim, ayye esrebe ile, kesra ile, örnek, Fī eyyi saffin ente, fī eyye saffin ante, hangi sınıftasın? Harfi cer olan fa'iden sonra geldiği için esre almıştır.